Şöyle yapsam.
Kanka hiç yaklaşmıyor.
Abi.
Sıkamıyorum ben ama.
Dur, değecek mi? Bir tane değmedi arkadaş. Şu şeyi patlatak var, bombardıman.
Ya senin ben.
Tamam bitti o.
Sırayla geldi de atladı.
Ya öldürdü ya, biri öldürdü onu.
Kim geldi?
Kim gitti?
Kim geldi?
Kim gitti?
Kim gitti abi?
Galiba.
Galip abi mi?
Oğlum ha vallahi iki vurdum. İlk mermiyi attım. Hasan Tahsin.
Hadi bakalım.
İlk mermiyi attım <laughs> abi, iki vurdum.
Dreadnought'a biraz yaklaşsana. Patlat.
Abi şeyi sıkıyor adamı, görmüyor musun?
Deadlock yaklaşmadı.
İki vurdum, bakalım kaç vuracağız.
Buradan da abi.
Aha! 10 vurdum lan. Böyle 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 alacağım, bekle dur.
Beni Dreadnought'un üstüne atsan.
Atayım harbi lan ama atamam ki.
Ölürüm zaten.
Oğlum hayır, öleceğiz lan.
İki uçak ikisi de sizden mi?
6 daha vurdum. 6 daha vurdum. Bizde mi uçak? İkinci uçak bizde mi? Yok bizde değil.
Şu atayım mı Zeol'ün Hydra'yı?
Kitle. Adamlar da gelmiyor biliyor musun buraya?
Gelmiyorlar ya. Ama
Daha iyi daha iyi, boş ver.
oyunu alamayacaklar.
Bunlar oynamayı bilmiyor. Garaj cahili bunlar.
Ya.
Az bastır. Şey yapsalar bastırsalar içeriye.
We have lost objective Apples.
Aha A'ya basmışlar.
B'ye de basıyor. Ay evet.
Ha 108 7 ölmedi ya lan.
Yuh artık be. Ta kafama şey yap. Bombayı kafama indirdi. B'ye düşmedi ama.
Ben arkanda değilim hala.
Tamam tamam.
We are losing objective butter.
Tam geldim ben o zaman.
Kanki bir şey yapamıyoruz ki.
Ya şu uçakla diğer topa beni atsanız çok güzel olacak aslında ya.
Atalım. Sen burada
Kim var arkamızda?
We have taken objective Apples.
Atladım ben. Ben vardım.
hangi topu atalım? Şuna mı? Hadi gel gel.
Hani kimse yok ya, hep doldu hemen arkan.
Gel gel, olmadı gel.
We have lost objective butter.
Hadi.
Diğeri patladı, diğeri patladı.
Yok yok.
Muhrip patladı abi.
Binilmiyor arkana.
Öbürüne bir top sıkacağım ben, bakalım yetişiyor mu?
Abi 22 vurdum la bak hele.
Emirleriniz neler çavuş?
Çıkmıyor.
22 vurdum ben ona. Kaç kaç vursak öldürürüz bunu? 4000 mi canı var bu? Böyle bir şey canı var.
We are losing objective
Tamam.
Adama
Şuradan topla benim.
apples.
90 vuruyor. Tek yiyorum. Böyle bir şey var.
Yaklaşmıyor. Ben bu topla vuramayız orayı ya.
10 vurdum gene. Vallahi 10 vurdum. Ben vurabildiğim kadar vuruyorum abi.
Ömer, arkamdayım A'nın üzerine
Geliyorum.
We have lost objective apples.
atmayın.
Ya, o gitmiyor.
Temizliği çek.
Deniyorum ama
Yok baba bu top gitmiyor oraya ya.
Birini aldım oradan.
Allah'ım çıldıracağım.
o zaman bir tane.
130 vuruyorum iki kişiye, bir tane söylemiyor ya. Şansa bak ya.
O zaman biz de şöyle yaparız.
Aa, beni vurdu adam ama.
Bir daha sprey transfer yapmayayım abi. Bir tane söyleyeceğim.
Hey, transfer neydi biliyorum. Herif lan bu. Allah herif ha.
Kanka 3 kişi aynı anda önüne çıkıyor hani. Böyle şey yapıyor.
Yok yok sprey.
Return to the combat
Sallıyor ya mermi.
La ben biliyorum sprey transferini sen.
area.
Onu biliyorsun ya ondan dedim ya.
Kardeş biz de eski gamerlardanız ya.
Bum. Ha 3 kişi.
Kadın nasıl yapıyor?
İyi değil mi orası?
Dreadnought yaklaşıyor.
Dreadnought yaklaşıyorsa.
B'de adamlar var. B'de arka tarafta.
Hayır B'yi de çekiyorlar. Girin bak 66'da bura verilmez mi? Ya oğlum şu paraşütü niye açmıyorsun?
Evet. Dreadnought vurulmaya başladı toplardan.
Kanka.
Tamam.
Enes'i banlayın Enes'i. Ömer.
He?
Enes'i banlayın, Enes gelmiş.
Ama gelmiş mi? Ben de yardım.
Gelmiş.
Ama bu sefer konuşmuyor gibi ya sanki.
A flame trooper kit is available near your location.
Bu sefer harbi konuşmuyor abi.
Bir şey var. Mikrofonu bozulmuş. Baksana. Yok yok.
Evet. Dreadnought vuruluyor.
Vur Ali abim vur.
Vallahi 3-3 indiriyorum ben de yapacak bir şey yok abi.
Ali abi biraz indir Ali abi. Tam kafasına vuruyorsun ha.
A'yı tek başıma zorluyorum yemin ediyorum ya.
Geldim geldim.
Yani helal.
Gibi vuruyor ya.
Nasıl tek başına zorluyorsun lan? Ben de vuruyorum ya adamları.
Ali abi tek başına alıyor.
Yardıma atıyorum, atıyorum ben üzerinden atıyorum. Başka giren yok.
<laughs> Vurdular bize.
Al bir kişi daha aldım.
Vurdular.
Bak bu adamlar paso bana sıkıyor bak.
Ha gidiyor bak geri gidiyor gördün mü?
Adamlar görüyorsunuz.
Dreadnought yüzünden oyun oynayamadım ya. Bu neymiş arkadaş?
Yine iyi savunduk ha vallahi bir şey diyeyim sana.
Bunlar çıksa acaba? Nasıl?
Çanakkale'yi şey mi? H15'liler mi biz mi? Kim daha iyi savundu?
T15'liler 15'liler.
Nasıl patladı lan?
İşsiz ya. Vallahi billahi.
Dayı bir şey söyleyeceğim. Bu paraşütü hızlı açmanın bir yolu var mı?
Hemen space'e basıyorum.
Basıyorum defalarca açmıyor ya.
Space'e Basılı tut kanka, basılı tut.
Ayarlarda da oto paraşüt var galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Basıp çekme kanka, basılı tut.
Ha öyle yapıyorum ben de, atlıyor 2-3 saniye sonra açıyor, düşüyorum ben de onu ayarlayamadığım için.
Onu ayarlaman lazım.
Sen desene abi biraz yukarıdan geç diye, ben yukarıdan geçerim. Sen yakından geçiyorsun.
Oto da olmaz lazım galiba.
Hey 15'li 15'li. Hadi 12 kişi kaldı, vermeyin be. Tokat yollar taşlı. Hey 15'li 15'li.
Dreadnought geri kaçtı.
Yollar taşlı.
Lan
15'liler geliyor.
Fazla mühimmatı olan mevcut mu?
Galip abinin gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Uğur Ekru. Ben dolandım sen de dolan gel beriye.
Colonel Kemal salutes every one of you.
Bak bak.
But he also warns you. The invaders will come one last time. We must kill every last one of them.
Hadi şu son savunmayı da oynayayım da Ya,
Ya yazma hacı.
Bana Scorpion 10.
The enemy is being reinforced with a dreadnought.
Kanka sen yazma, sen yazma.
Bilmiyor ki adam.
Boş ver, boş ver.
Ya arkadaş şu uçakları nasıl alıyorlar hemen ya?
Valla birini biz aldık da. Biz de ikinciyi aldık ha, birinciyi almadık.
Yamyamlar.
Allah'ını seven bir tanesi şu B ile A yönlerini işaretsin.
Tayyare!
Oy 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 oy. Çok kötü olduk, çok kötü olduk, çok kötü olduk.
Gittik galiba.
Çok kötü oldu. Abi Dreadnought bizi bekliyor ya.
B'yi çok pis bastılar. B'nin önü var ya, 20 kişi bekliyor şu an duvarın arkasında. Giriyorlar.
Bir kişi mi? Aman hemen havanla havanla. Havana bastırayım ben onu.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Kangal sucuğun kilosu 200 lira diyor. Dana sucuk diyor. Ne danasıymış?
Bu yaraların tedavi edilmesi lazım.
İnegöl köftenin yarım kilosu 100 lira diyor abi. Sıkıntı olmaz mı?
O neymiş ya? Ne eti o?
<laughs> Vallahi bilmiyorum da.
Pelikan eti mi o ne ya?
Ama 5 litre ayçiçek yağı 300 lira. Bak bu iyiymiş emeğin.
Kanka o eski bir ilan olabilir mi?
Yok yeni şimdi attı çocuk. 17, 18, 19 Ekim. Tavuğun kilosu 100 lira. Kanat, bir de kanat lan.
Vuruldum. Tedavi edilmem lazım.
Kanat kilosu 100 lira.
Falan
Ya tam yaptım tank savar bozukası.
O memleket aha 27'li meyve suyu 100 lira. Tropics. Onu geç.
Bence yine de sağlıklı değil.
2,5 litre Pepsi Cola 60 lira. İyi.
Şey yazıyormuş altında Ömer.
Ana 5 kilo bal 1000 lira. <laughs>
Altında şey yazıyormuş küçük böyle bir yerde. Milletvekillerimize özel
Olabilir.
Oyunda mı sunuyorlar bunu? Nerede?
Yok yok abi, bizim bir tane arkadaş atmış da ta kaç sene önce yaşadığım yerdeki. 1 kilo tereyağı 250 lira. <laughs> Ama vallahi ucuz la.
Return to the combat area.
Ondan sonra 10 kiloluk çamaşır deterjanı 150 lira.
Ne kadar homo varsa, ne kadar Tursil varsa, ne kadar Persil varsa alayını alacağım.
Bak şuna bak Allah aşkına. Oho.
Ve ottoları.
Makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Abi ben A gibi ya. Daha gidebilirim.
Vuruldum. Sıhhiyeci.
Abi şu Dreadnought'a hiçbir şey yapamadığımız için Dreadnought bizi mahvediyor yani.
Valla kardeşim
Ben de en azından A'yı alayım bari de.
Dreadnought sana oynuyor sadece.
Dreadnought'a ben bayağı şey yaptım. Bir tarafını parçaladım.
Baksana şuna abi, gördün mü?
Bak Muhripe bak. Tek ben varım A'da, beni bulup vuruyor. Başka hiç kimse yok burada. Niye sıkıyorsun ki? Bir tek ben varım A'da ya.
Korkma çıkacağız buradan, korkma. Korkma çıkacağız buradan.
Korkma korkma korkma. Bir şey yok, bir şey yok. Korkma.
Cendereden çıkacağız şimdi, iyi izle bak şu sağdaki adamları izle. Q bas sadece.
Gemi de geliyor.
Basıyorum.
Ya arkadaş olaya bak. Adam 50 can bırakıyor. Bu ne biçim bir şeydir ya. Motor gıcır motor gıcır gıcır etmeye başladı, gördün mü?
Uçak savar mı geçti ya?
Ona
Yemin ederim.
Üstümden nasıl geçti o? Uçak savar bazuka mı atıyor ne o?
Aha parça hasarı verdim lan.
Uçak savar bozukası geçmez abi. Ha şey tank savar bozukası atıyor tamam.
Bir düşman muhribine doğru bakıyorum.
Uçak savar bazukası geçmez geçti.
Ya.
Cana bak 98'de kaldı ya.
Spamlıyorum da yok gibi sanki.
Var var var.
Buradan biri Rusça yazıyor.
Ya
O adam Türk biliyor musun? O yazan Türk mü? Yok Polonyalıydı pardon. Bu arada o şey Rusça değil abi lan. Değişik bir dil. Nece la bu abi?
Flemenkçe mi?
Doğu coğrafya Fince mi? Öyle bir şey, değişik bir şey.
oğlum ne yap?
İbranice.
K var, Y var, K, Y.
Aldım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır. Çevir çevir çevir. Tank şeyi çevirmiş çeviriyor.
Çoğur çoğur. Uçağı çoğur oğlum çoğur.
Ulan uçağı ne ördüler bak hele kanat yok. Vallahi havada kendi kendine süsülüyor.
Ne hale getirdi la uçağı böyle bu?
La vurma tamam.
La kim? Aa, şu yandaki uçak vuruyor.
Vurdu oğlum vuruyor.
Yandaki uçak vuruyor bak şurada bak. Şimdi ben de ona bir tamir yaptım mı?
Bir tane şu kanat toplayak hadi. Kanat toplayak hadi. Kanat toplayak hadi.
Ben şuna bir tamir yaptım mı?
Tam ona dön.
Yaptım yok tamir yaptım ben zaten.
Ona dön. İndir onu indir indir indir. Şimdi ona dönecek. Ha yapma la. Kim o? Arkadan biri vuruyor.
Yo.
Beni vurdular. Sıhhiyeci lazım.
Baba sen bunu bırak, sen bunu bırak.
Arkadaki topa bindim.
Abi alttaki şeyi vuruyormuş bizi la. La ne vuruyor bizi?
La uçak vuruyor ya.
Uçağın oldu böyle. <laughs> Uçağın oldu böyle lan.
Aa biz ne oldu?
Ulan adam.
Ne oluyor?
Ne bileyim ben anlamadım. Uçak ters döndü de. İyi ki döndü ama yoksa düşüyorduk ha.
Lan artık.
Uçağı tamir edemiyorduk hocam. Bir tane daha tamir edeyim yeter.
B'ye gidiyor, B'ye gidiyor.
Hı.
Döndük.
Ulan topa bindim. Adam topu vurdu ya.
We are losing objective butter.
12 mi? Yok 5. Yok 5 değil mi?
Düşüyor, B düşüyor, B düşüyor.
B'yi düşürmeyelim. Hadi Allah'ın aslanları ver. Şey Ali abi.
We have taken objective apples.
Ha.
Ver mehter ver mehter.
Bu Sylvester otomatik mi birader?
Self star.
Self Blader var ya. Otomatik bir silah bu arada.
Tık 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 yatıyor diye biliyorum. Hadi. Vallahi Allah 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 Allah.
Öldük galiba. Direkt eve gidiyoruz çünkü.
Abi bu kasa getirdi bize beni kusura kalma. Sen muhribin üstüne atlayacaktın aslında.
Biri yaralarımı tedavi edebilir mi?
Kılıncı çekecektin ondan sonra. Galip abi gibi. Sık. 5-6'ya böleceksin şöyle.
Yok.
Niye durdun Ali abi sen şu arkada git. Topa bırakayım da bunlar vur ya.
Abi ben onları vuracağım da arkadaki topu şey yaptılar. Senin arkan dolu ki binemiyoruz.
Tamam tamir et. Tamir et. He?
Binemiyoruz ki. Yoksa ben giderim oraya.
Sen bizim mangada bile değilsin ki. Adam şey gibi komutan gibi emir vermiş. M Güneydoğu Kale Bataryası yayılıma dikti. A tarafı Doğu Siper Ateş.
We are losing
Adam helal olsun.
Çıkıyor mu abi?
Geldi geldi.
İstedim beyi.
Mert Hakan Yandaş.
Bayağı orayı bir değişti bayağı.
Girdik beye. İçerideyiz.
Ana batarya indirildi. Adam tam şey komutan ya.
Ya
Şey bizim o Ottoman 1900 bir şey vardı ya.
Ya o değil o değil.
Onun yan çarı ya.
bineyim dedim adamın biri geldi ya. Topa. Başka top var mı? Yukarıdaki topa. Dur sizin manga hangisi ya?
Ya o başa şey basılı tut diyen arkadaş hanginizdi?
Abi bizim mangada Çernik var dur. He?
O Space'e basılı tut paraşüt açılma diyen arkadaş hanginiz?
<laughs> Neydim valla?
Ulan
Ben.
şu en baştakini atsanıza ya.
Hani bir tane şey var ya, siyah
Abi biz atamıyoruz adam manga lideri.
Kar yağsa havaya uçar diyen vardı ya. Nerede?
Kanka o zaman seninki başka bir tuşta galiba.
Abi yok, bir muhabbet var, ben onu çözemedim ya. Geç açıyor.
Oy oy oy.
Ben var ya yere bir metre kala açıyorum paraşütü.
Bilmiyorum abi, bende bir muhabbet var ya, onu bir araştırmam.
Ama ben yakın geçiyorum ya ondan açamıyorum.
O da olabilir de geç mi anasını satayım, sen
Saniye.
A flame trooper kit is
de arkamda ya.
Aynen yakın geçiyorsa açamazsın zaten.
available near your location.
Hacı hacı B gitti B gitti. A'ya girin A'ya. Biri gelsin buraya A'ya girsin.
Paraşüt paraşüt paraşüt.
Lost the sector.
Nerede o?
Adamlar geçti vallahi lan.
Pilot.
Araj.
Ay.
Geçme Burgaz Köprüsü'nden.
Ürkütürsün vak vakları.
Ömer, senden Ciguli performansı bekliyorum.
Aman bir naz kudurdun mu? Bir naz. Çalgıcı karısı bir naz. Esnaf karısı bir naz.
Allah seni canını
Marcı karısı bir
Return to the combat area.
almasın.
naz. Bir naz. Ne oldu olmuyor mu ya?
Ha?
Bir naz.
Abi tamirci gelsin arkadaki şeye.
Aman.
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Return to the combat area.
Uçak sabaha geçin. Geçiverin aga.
Uçakçılar. Uçak sabaha geçin gali.
Return to the combat area.
Uçak sabaha geçiverin bak.
Geçiyorum galiba uçak sabah.
Allahu Ekber. Anasını satayım.
Return to the combat area.
Doğru. Haklısın komutanım. E ne yapacağız? Biz o zaman yavaştan basit alan oyunumuzu açalım. Şöyle geçelim şöyle. Gözcüyü alalım.
Bu neye sıkıyorsunuz dayıcım siz? Vallahi ölümsüz müsünüz la? Şu Dreadnought'u bir vursak alacağız oyunu. Vallahi çeviremedim, çeviremedim. Hadi.
Allah seni.
Şu Dreadnought'a güzel. Anam anam anam.
We are losing objective butter.
Ha buraya nasıl atmış ya bu? Senin Dreadnought gibi Allah tependen baksın. Hiçbir şey demiyorum ben sana.
50 attackers remain.
Aa! Vursam topluyordum Dreadnought'u.
Return to the combat area.
Dreadnought'a bir 3-4 bir bomba atın ya şu yukarıdan büyük.
Ya topçuya koşturuyorum.
O direkt nota vurmaya başladım.
3 4-5 2 alıyorum. Bırakıyorum şey.
Bu uçak savar direkt nota gidiyor.
Alıyorlar sonra.
Biri beni tedavi etsin.
Kız biraz sen bu gece şaş.
Allah belanı öldük bu sefer ya.
Delirdin mi?
Ulan abi.
Kudurdun mu? Binnaz.
Adam tam komutanmış ya. Lero Taste. Lero Taste herhalde.
Maltepe falan filan. Anasını sattım hani.
Ya şu Dreadnought.
Dreadnought olayı değiştiriyor ya.
Oğlum sen de İyiyim var. Sen oradan beni nasıl aldın?
Vallahi abi uçak savarla vuruyorum da hemen vuruyorlar beni ya.
Kanka topçuya koşturuyorum. 3 kişiyi temizliyorum. Tek başıma orada bir şey yapıyorum. Bana yardımcı oluyor. Arada
Muharebe gemisi görüldü.
her türlü tarife uyguluyorlar sana.
Adamlar direkt topu vuruyorlar ha.
Yok gemi zaten şey ya 150 level direkt. Lavuk biliyor oynamayı.
20 attackers remain.
Dönmedi la, dönmedi la.
Enes istiyorum önünü biraz. Enes burada mı bilmiyorum da. Allah.
Dreadnought 150 level mi?
Dreadnought bir 150'si var ya.
Allah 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 vur şunu vur şunu vur şunu vur şunu.
Return to the combat area.
Lan direkt nota at direkt nota direkt nota direkt nota.
Ulan.
Direkt nota atmıyor ki.
Dreadnought benim ağzıma tükürüyor.
Dreadnought'a ben de atlayayım.
Başka bir şey değil ya.
Arkana
Bu Dreadnought kimmiş ya?
Arkan boşsa ben de atlayabilirim.
Ağzıma tükürdü ya. Beni mahvetti ya bu Dreadnought.
Abo B'ye girdiler. Öl artık 94 yeme öl.
Yanımdan kuş diye üstümüze geçiyor ya. Hah.
Size sağlık.
Terfi ettik 97 level. 96 level oldu.
We have won
Aslanlarım.
Daha ne yapayım ya.
this fight.
Allah'ın aslanlarla.
Praise be to Turkey, the glorious mother who gave birth to us.
Eleman var ya Dreadnought'u çok iyi kullandı abi ya.